Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle hoş geldiniz. Bugün sizlerle glitch ol. Glitch bir şey, glitch olduğum bir şekilde böyle savaşacağım. Glitch'im ben. Glitch şimdi. Sinirlendiğimde oyun beni yaratıcıya geçiriyor. Dur. Ben, ben denedim bir yaratıcıya geçiriyor. Hadi. Uzun zamandır e, bu dokuzuncu bölüm oluyor. Arkadaşlar kırk sekiz. Ah, yaratıcıya geçtim. Ne oluyorsunuz lan? Glitch'i sinirlendiler arkadaşlar, sinirlendirdiler. Şimdi bir bakalım neredeler, öldüreceğim onları. Uçabiliyorum. Böyle. Oranın her yerini patlatacağım. Kızdırdılar beni. Bunu. Heh. Kızdırdınız beni. Bütün her yer T N T, bütün her yer T N T, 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 T N T manyağı yapacağım her yeri. T N T manyağı. Lavın içine bile T N T koyacağım. Lavı, lavın içine bile T N T koyacağım ya. O kadar sinirliyim ki şu an. Hmm. Hayır. Ben böyle patlayacağını sanmıyordum. Patlasın. Her yeri patlasın. Ateşe veriyorum.
Oyun kasıyor. Neler olduğunu bilmiyoruz şu an. Hayır. Aktif modundan siliniyor. Aktif silindi. Oyun çok kasıyor. Yuh. Ebesinin. Yuh. Yok artık yani. Evet. Dur. Oyun felaket kasıyor. Gel lan buraya. Gel gel lava. Lava. Kılıçım. Öldüm ama benim eşyalarım gitmez. Sizin eşyalarınız gider. X P'lerim de duruyor. Sakin olun arkadaşlar. X P'lerim her zaman durar. Orayı gene patlatacağım. Her yeri patlatacağım. T N T. Bir milyon tane T N T. T N T. T N T uzayı. T N T uzayı. T N T'yi suya doğru götürüyorum. Suda da kalsın. Sudan T N T köprüsü yapıyorum. T N T köprüsü. Ve BOM! Dur. Hayır. Hayır. Patla ya. Tamam tamam. Her yere patlayacağım. Uf, iki metre uçtum. Uy, iki metre uçtum. Ama öldüm. Şunun patlatıldı. Belki grid, grid, grid tarafından patlatıldı. Grid, işte. Grid, grid tarafından patlatıldı. Oğlum buradakilerini patlatmamalısınız olmaz. Kaç.
Buraya doğru bağlantı kuracağım. Şöyle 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 şöyle. Çoğu yer bitti. Buraya. Buradan böyle böyle. Hop hop. Hop bağlanıyor bağlanıyor bağlandı. Buraları da bam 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 bam. Hı. Ölmedim. Arkadaşlar bu ne, her yer her zaman ölüyorum. Neyse. Şimdi gidebiliriz Nether'a. Oyun aşırı derecede kasıyor. Hayır. Uf, çok iyi. Hı, tamam. Hemen gireyim de bitsin kurtulayım. Nether'ı öldürme işleri tamamlanacak. Nether'ı arkadaşlar ee, çok güzel. Kılıç olmak çok güzelmiş. Bak geliyorlar. Geliyorlar. Şerefsizlere bak, geliyorlar. Oh, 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 oh. Oyun aşırı derecede kasıyor. Şöyle magma bloğuna doğru atlasam magma bloğundan oyun çok kasıyor. Böyle nereye gittiğimi bile göremiyorum ki arkadaşlar. Yani nereye gittiğimi göremiyorum. Ben ne yapayım? Bak, lava doğru gidiyorum. Doğru. Hani magmanın yanından geçeceğim. Lava doğru gidiyorum. Bu nasıl iş abicim yani? Efsanevi ka kasıyor ya. Sanki oyunda efsanevi çıkmış gibi. Çünkü oyunda efsane var. O da benim. Ama şaka efsane. Tabii gerçek bir efsane değil mi oğlum yani? Borolo gerçek efsanedir. Borolo'yu bilmeyenler varsa tüm tüm. Oha lan ben nereye geldim? Ağacı oklayacağım. Gel lan buraya. Pot. Pot. Dur. İlerideki Uy, tabii. Şu şuradan vuracağım. Buradan vurursam or oraya. Şu an nişan aldığım yere. Yok vuramadım.
Hop. Vurdum. Vurdum mu? Bir daha atacağım. Gitmedi bu sefer. Vurdum. Bu sefer vurdum. İçinden geçti hatta bak. Böyle. Böyle içinden geçti. Şimdi şimdi. Aa, gel lan. Şey nerede? Bu arada ben... Aha zombiler. Gelin lan buraya. Hayır. Hadi gelemiyor, tamam. Gelmesin daha iyi. Oh. Oh. Grinch'i öldüremezsin. Grinch anca Grinch anca kendisi T N T patlattığında ölür ya da e, lavda ölür. O kadar. Uf be. Grinch de çok güzelmiş var ya. Grinch'le oynamak çok güzel. Oha, kaç tane zombi. Zombi ordusu. Gelin lan buraya zombi ordusu. Zombi ordusu yokmuş lan. Ben yanlış bilmişim derken tamam. Ne var lan? Zombiler geldi. Zombiler arkamdan çıktı. Arkamdan vuran şey. Ne dedim? Oyun. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Görüyor arkadaşlar vuruyor. Ne oldu şimdi? Dün, dün biz dışarıdaydık tamam mı? Ben akşamdı dokuz buçuk yani dokuzda arkadaşlar tamam mı? Biz Ablamla e, bisiklet sürüyorduk. Ablam da paten, ben de bisiklet işte, tamam mı arkadaşlar? Sonra ben ben sonra bir an böyle e, aşağıya kadar gittik. Bir tane yokuş var. Tam aşağıya kadar şöyle indik böyle. Tamam mı? Benim e, frenim kilitlendi. Ön frenim kilitlendi. Arka frenim bozuktu. Ön frenim kilitlendi. Ben e, yapamadım. Değil. Gel. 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 Gel lan bu. Oo! Sarsıntı yaşatıyor. Böyle. Böyle bir şey oluyor yani. Gel. Bir portala gidelim. Portal nerede ki abicim? Heh, şurada. Bye bye. Lan nasıl? Nasıl olabilir? Piglinler normal dünyaya geliyor. Çık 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 çık. Gel. Piglin. Adam sen gel lan buraya. Hadi gel, adam değilsin değil mi? Artık adam değil. Oh, oh. Kaç. Kaç. Kalkan. İlla ki kalkanım kırılacak değil mi? Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Biz boş adam değiliz. Kalkanı neden bıraktım ben ya? Bir hata yaptım kalkanı bırakarak. Oğlum onlar hep orada durursa var ya. Dur, kalkanın canı kaç? Gitti kalkan. Kalkan gitti bu arada.
Oyun çok kasıyor. Oyun kasmasına dayanamıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuradan bir şey alacağım, dur. Lan! Ne oluyor bana? İki elim, iki elimde de şöyle bir şey alıyordum. Yani. O zaman görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.